Akif Hamzaçebi. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Efendim eleştirileri duyuyorsunuz. İşte hükümetten kaçıyorlar, hükümet olmak istemiyorlar. İşte erken seçim hükümetinde olmayacak diyorlar. Hatta milletvekillerine teklif götüreceğiz, onu dahi kabul ettirmiyorlar diyorlar. Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi buraya nasıl geldik? Önce çok kısaca bir ona değinmek istiyorum.
Evet.
Türkiye 7 Haziran'da bir seçim yaşadı. 7 Haziran seçimlerinde milletimiz koalisyon hükümetinin kurulmasını istedi. Ve bugüne kadar da bu koalisyon hükümeti maalesef kurulamadı. Kurulamayışının temel nedeni Sayın Davutoğlu'nun, hükümeti kurmakla görevlendirilen Sayın Davutoğlu'nun hükümeti kurma arzusunda olmayışıydı. Hem görüşmeler yürütüp hem de sadece ve sadece Kasım'da seçim yapmak üzere bir hükümet kuralım, koalisyon kuralım derseniz sizin hükümet kurma niyetiniz yok demektir. Sayın Davutoğlu'nun bugüne kadar yürütmüş olduğu temasların sonucu şudur. 1 Kasım'da yapılacak bu seçim nedeniyle anayasa gereği kurulacak olan, tüm siyasi partilerin katılımıyla kurulacak olan bir hükümet vardır. Bu hükümeti kurmak zorunda kalmayalım, gelin bir hükümet kuralım. Yani vadeyi kendisi baştan biçmiş, bunu belirlemiş. Bütün bu koalisyon görüşmelerinin sonucunda yapmış olduğu tekliften bu çıkıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne o koalisyon görüşmelerinin sonucunda Sayın Kılıçdaroğlu'na Sayın Davutoğlu 3 ay süreli bir koalisyon hükümeti teklifi yapmıştır. Oysa Türkiye'nin sorunları ağırdır. Bunları tek tek burada anlatmaya gerek yok. Zamanımız kısıtlı, vatandaşımız biliyor. Ekonomiden teröre kadar, sosyal sorunlarımıza kadar, dış politikaya kadar Türkiye ağır sorunlarla karşı karşıyadır. Türkiye bu sorunların üstesinden güçlü bir hükümetle, geniş tabanlı, yüksek profilli, güçlü bir hükümetle gelebilir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunu teklif ettik. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Davutoğlu ile olan görüşmesinde bunu önerdi ve onun sonucunda maalesef bu tablo ortaya çıktı. Sayın Davutoğlu bu öneriyi kabul etmedi. Sayın Kılıçdaroğlu'nun o görüşmeden sonra yapmış olduğu basın açıklaması son derece önemlidir. Kılıçdaroğlu şunu dedi. Biz AKP ile bugüne kadar aynı masada bir görüşme yürüttük. Bu görüşmelerde yürüttüğümüz konularda, görüştüğümüz konularda, bu konuların başlıkları olarak ifade edebileceğimiz 12 başlığın hiçbirisinde uzlaşamayacağımız bir nokta görmüyorum. Sayın Davutoğlu dış politika ve eğitimde farklılıklarımız var gibi bir şey söyledi. Müzakere aşamasına geçmedik ki farklılıklar olduğu ortaya çıksın. Tam tersine Kılıçdaroğlu biz varız dedi, hepsinde anlaşabiliriz dedi. Çünkü koalisyon demek herkesin bir adım atması, uzlaşma niyetiyle bir masaya oturması demektir. Şimdi bugün geldiğimiz tabloda Sayın Davutoğlu veya Cumhurbaşkanı diyor ki, efendim bunlar hükümete girmediler, girmiyorlar. Bunun gerçekle bir ilgisi yok. 1 Kasım'da seçimi kafana koymuşsun, Gel bana payanda ol diyor. Beni meşrulaştır diyorsun. Böyle bir şey yok. Şimdi hangi isimlere teklif götürecek bilmiyoruz tabii ki.
Zarflar yola çıktı efendim.
Bakalım nasıl bir teklif olacak? Yani kimlere bu teklifler gidecek? Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu hükümete vereceği tek bir üyesi yoktur. Bunu buradan ben ifade ediyorum.
Efendim özellikle vekiller üzerinden bu işi yürütmeye çalışması Sayın Davutoğlu'nun doğru bir yöntem mi? Çünkü genel başkan seviyesinde bu işin geri döneceğini bildiğini ifade ediyor. Dolayısıyla vekillere özgür bir iradeyle başvuracağını söylüyor. Vekiller üzerinden bu yöntemin değerlendirilmesine bir de zarfla gönderilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi anayasa hükümeti kurmakla görevlendirilen kişiye elbette bakanlarla ilgili onlara teklif etme yetkisini veriyor. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi ölçeğinde konuşuyorum tabii ki, özelinde konuşuyorum. Sayın Kılıçdaroğlu bu hükümette Cumhuriyet Halk Partisi'nin yer almayacağını çok açık bir dille ifade etti. Bu açık beyandan sonra bana göre Sayın Davutoğlu'nun tekrar Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerine bir teklif götürmesi doğru değildir. Ha, ben anayasanın bu hükmünü böyle yorumluyorum diyerek bir teklif belki getirebilir ama bu teklif bizden olumsuz cevap alacaktır.
Efendim bir laf vardır, beşer şaşar derler biliyorsunuz. Ola ki bir isim kabul etti sizin partinizden.
Evet.
Bu noktada partinizin karşı tepki olarak ya da ne bileyim disiplin işletmesi ya da ihraç gibi bu yönde bir B plan adımı düşünüyor musunuz?
Burada bir iddia ile konuşuyorum. Bizim partimizden bu hükümete girecek tek bir kişi bile yoktur.
Hı hı.
O nedenle disiplin gibi bir mekanizma asla aklımıza gelmez. Çünkü böyle bir olay yaşamayacağız. Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi grubu dimdik bu kararın, Genel Başkanımızın kararının arkasında duracaktır. Çünkü ortada makul bir hükümet teklifi yoktu.
Hı hı.
Kasım'da seçim yapacağız. Gel bize payanda ol. Gel bize bizi meşrulaştıracak bir alan yarat. Ancak CHP'nin olduğu bir hükümetle Sayın Davutoğlu ve onun seçim hükümeti meşruiyet kazanacak çünkü. O bir seçim hükümeti bile değildir bu.
Hı hı.
Hiçbir icraat yapmayacak olan bir kişinin Cumhurbaşkanıyla yanına Sayın Davutoğlu'nu da katarsak iki kişinin arzusundan çıkan bir seçimdir. Milletin kararı değildir bu. Millet 7 Haziran'da kararını vermiştir. Benim partim tek başına iktidarı kaybetti. Biz alıştık 13 yıldır Türkiye'yi tek başına yönetmeye. Bunu kabul etmiyoruz. O nedenle bir daha seçim istiyoruz. Seçimi yapacağız, göreceğiz. Seçimde bugünkü milletvekili sayısını dahi Adalet ve Kalkınma Partisi çıkaramayacaktır. Çünkü bu ülkeyi yönetmeye aday olan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Biz programımızla, iddiamızla, Bu son koalisyon sürecine ilişkin tutumumuzla bu ülkeyi yönetmeye hazırız ve bu seçimden ciddi bir oy artışıyla çıkacağız. Bu ülkeyi Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetimine kavuşturacağız.
Tabii efendim, AKP kulislerinde de farklı bir iddia dolaşıyor. Yani bizi HDP ile baş başa bırakmalar aslında CHP'nin bir taktiğiydi diyorlar. Bu bir taktik miydi sizce?
Şimdi taktiği uygulayan kendileri. 1 Kasım'da seçimi ben aklıma koydum. Bu seçimi yapacağım. Sen ne dersen de ben bu seçimi yapacağım diyor. Şimdi böyle bir taktiğin karşısında Cumhuriyet Halk Partisi herhalde kendisi de mukabil adımlar atacaktır. Yani bu bir taktik falan değil, yani işin doğası bunu gerektiriyor. Biz diyoruz ki gel 4 yıllık bir hükümet kuralım. 4 yılı beğenmiyor isen, yani hükümet protokolünde 4 yıl diye yazmak gerekmiyor. Ama hiçbir koalisyon hükümeti bugüne kadar 3 ay süreli diye baştan bir süreyle belirlenerek kurulmamıştır. Öyle yola çıkmamıştır. Hükümeti kurarsınız. Her yılın sonunda iki genel başkana yetki verirsiniz. Dersiniz ki tamam mı devam mı? İki lider oturur konuşur. İşler iyi gidiyor, devam edelim. İşler kötü gidiyor, koalisyonu devam ettirmeyelim. Bu seçenekler var. Bu kabul edilmiyor. Bunun kabul edilmediği bir yerde 3 ay süreli bir seçim hükümetinde 3 ay bile değil. Yani şimdi 1 Kasım'da seçim olduğuna göre aşağı yukarı işte Ağustos, yani 2 aydan biraz fazla bir zaman var. İşte bu hafta sonu açıklansa 2 aylık bir hükümet. Belki seçimden sonra da biraz devam edebilir. Bu hükümette yer almanın bir gereği yok. Şekil olarak bu hükümette yer alacaksınız. Sayın Davutoğlu'nun, Cumhurbaşkanı'nın, Recep Tayyip Erdoğan'ın bize yeniden milletimiz tek başına iktidar yetkisi versin arzusuyla sürüklediği bir seçime bu hükümet destek olacak. Böyle bir hükümette Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeri yoktur.
Efendim sizi bulmuşken sormak istiyorum. Bir ara sizin de adınız geçti, işte size de teklif götürüleceği iddia edildi ama siz reddettiniz bunu. Var mı size gelen bir şey efendim?
Hayır, yani ben söylüyorum bakın, bunları ben çok saygısızca açıklamalar, ifadeler olarak yer alıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nden bu hükümete girecek tek bir üye yoktur. Öyle olduğu halde bu partinin özellikle yönetim kademesinde, kurma heyetinde yer alan isimlere teklif götürmeyi de ayrıca bir saygısızlık olarak alıyorum.
Efendim bir diğer konu da tabii Türkiye'de terör belası şu anda hızla artıyor. Yaklaşık 60'ın üzerinde şehit var. Bu noktada tabii siz devamlı söylüyorsunuz işte AKP'nin işte çözüm sürecinde PKK'ya taviz verdiğini, hatta kendileri de söylemeye başladılar. Çeşitli işte örgüt kaynaklarından yapılan açıklamalarda AKP'nin PKK ile parti düzeyinde görüştüğü yönünde bir iddia var. Nasıl değerlendirirsiniz efendim bu iddiayı?
Şimdi bakın, hükümet kurulacak, HDP, AKP hükümeti kurulacak ve göreceğiz ki terör birden sona erecek. O uzlaşmalar orada gerçekleşecek. Türkiye neden birden terörle tanıştı? Bu terör bitmişti, durmuştu. Çözüm süreci diye bir süreç yürüyordu.
Recep Tayyip Erdoğan ben çözüm sürecini rafa kaldırdım dedi. Buzdolabına girdi. Her neyse rafa kaldırdık. Birden terör hortladı. Peki onun cümlesiyle bitmiş mi oldu? Peki bu silahlar bu süre zarfında yerleştirilirken, bombalar, mayınlar toprak altına yerleştirilirken, bütün Güneydoğu silah deposu haline getirilirken hükümet bunları bilmiyor muydu? Bildiği halde göz yumduysa bu bir suç. Terör çıkıyor şimdi, insan askerlerimiz şehit oluyor, vatandaşlarımız hayatını kaybediyor, her ocağa bir ateş düşüyor. Bu terörden sen sorumlusun diyor. Evet, elbette örgüt tabii ki sorumlu. Peki senin sorumluluğun yok mu hükümet olarak, cumhurbaşkanı olarak? Şimdi hükümeti kuracaklar, terör bitecek. O uzlaşma masası Bakanlar Kurulu'nda kurulmuş olacak.
Çok ilginç bir iddiada bulunuyorsunuz.
Evet, iddiada bulunuyorum, terör bitecek. Seçime kadar teröre ara verecek. Nasıl Oslo'da bir takım mutabakatlar sağlandıysa bu mutabakat bu sefer hiç Oslo'ya gitmeye gerek yok. Bakanlar Kurulu'nda sağlanacak. Seçime kadar terör bitecek.
Efendim tabii ki bu tartışma devam ederken eski Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcısının bir açıklaması gazetelere yansıdı. Çözüm süreci bozulmasın diye bize terör örgütünün uyuşturucu tarlalarına operasyon yaptırmadılar diyor. Gerçekten kan donduran bir ifade. Siz neler düşünürsünüz?
Hiç yadırgamıyorum. Örgütün bütün yasa dışı faaliyetlerine hükümet göz yummuştur. Hepsi hükümetin bilgisi dahilindedir. Bütün o silahlı eylemlere dayanak teşkil eden o silahlı yapılanmalar, bomba depolamaları, örgütün işte şehirlere sızması, şehirlerde yerleşmesi, oraları kendi hükümranlık alanı haline getirmesi, bunların hepsi hükümetin bilgisi dahilindedir. Onun bilgisi olmadan, haberi olmadan bunların yapıldığı kanaatinde değilim. Oralarda özerk bölgeler ilan ediliyor. Bu özerk bölge sözü verilmemiş olsaydı onlar bu harekete girişmezdi. Bu söz onlara verildi ki şimdi siz bize verdiğiniz sözü tutmuyorsunuz, biz de sizin verdiğiniz sözü şimdi fiili olarak uygulamaya koyuyoruz diyorlar. Şimdi savcının açıklaması bir doğruluğu ifade ediyor. Ta Oslo sürecinden beri, hatta daha evvel Habur'da başlayan o tarihe kadar götürebiliriz. O süreç bu sonuçları yaratıyor.
Efendim son sorum olsun. Yine seçim ve yine seçimden önce medyaya operasyon iddiaları başladı. Doğan Yayın Grubu, Sözcü Gazetesi, işte bizim içinde bulunduğumuz yayın organları, bütün bu muhalif medya olarak adlandırılan bu yayın organlarına bir operasyon yapılacağı iddiası var. Neler söylemek istersiniz?
Kimse bu medyayı susturamaz. Kimse bu medyayı, milletin sesi olan bu medyayı kendi emri altına almak için operasyon yapamaz. İstedikleri kadar yapsınlar. Bu millete çarpacaktır. Bunu asla kabul etmeyeceğiz. Habercilik yapan medyayı, Doğan grubunu, diğerlerini işte bu şimdi hitap ettiğim bu televizyonu, bütün bunları farklı kamplarda görüp bunlar bizim karşımızda bize biat etmiyorlar, bizim lehimizde haber yapmıyorlar, bizi eleştiriyorlar. Örneğin beni televizyona çıkarıyorsunuz. Oysa siz habercilik yapıyorsunuz. Burada özel bir şey yapmıyorsunuz. Herkesin görüşlerini yansıtıyorsunuz. Sadece habercilik yapıyor diye bu insanlara baskı uygulamayı asla kabul etmiyoruz. En şiddetli tepkiyle karşılaşacaklar. Bunlar suç imalatıdır. Geçmişte bu suç imalatlarının hangi sonuçlarla karşılaştığını gördük. Şimdi aynı sonuçla karşılaşır. Hiç tavsiye etmiyorum. Basın özgürlüğü aynı zamanda vatandaşın haber alma özgürlüğüdür. Bu patrona verilen bir hak değildir. Vatandaşın haber alma hakkıdır. Haber alma hakkı güvencede olan toplumlar, bireyin haber alma hakkının güvencede olduğu toplumlar demokrat toplumlardır, demokratik toplumlardır. Bunu kimse engelleyemez. Engelleyenler suç işlemiş olurlar. Sanmasınlar ki bugünkü bu iktidar çoğunluğu şu an o kaybedildi tabii. Parlamento kapalı olduğu için bir belirsizlik durumu var. Hep olacak. Aslında yeniden seçime gidilmesinin asıl nedeni çoğunluğu kaybeden AKP iktidarıdır. Bir hükümet kurulur ise içinde AKP yer alsın almasın, ya acaba bizden bir hesap sorulur mu korkusudur aslında yeniden seçime gitme nedeni. Dolayısıyla şimdi medyaya baskı gibi planlar olabilir ama 1 Kasım'dan sonra bunu eğer uygulamışlarsa bunun hesabı hiçbir koalisyon görüşmesi beklenmeksizin kendilerinden sorulacaktır.
Efendim çok teşekkür ediyorum yayınımıza yaptığınız katkılardan dolayı.
Peki, ben de teşekkür ederim. Peki, iyi günler, sağ olun.
İyi çalışmalar, sağ olun. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Sayın Akif Hamzaçebi ile Türkiye'nin sıcak başlıklarını değerlendirdik.